Ben Engelli Dernekler Federasyonu'nun Engellilere Gönüllü Destek Layihəsi'nin gönüllüsüyüm. Bugün arkadaşımızla, Barış hocalarımızla birlikte
Ben Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı'nın könüllüsüyüm. Bugün Ankara Spor Masası Tenis izleyirik.
evet, Ankara Spor Masaüstü tenisine katıldık. Burada bulunmaktan çok mutluyuz. Şu anda Down sendromlular yarışacak. Bakalım hangi takım kazanacak. Şu anda Engelli Vakfı'nın öğrencisi rakibini yeniyor. Bakalım kim kazanacak. İpek, ne hissediyorsun bakayım? Şampiyon sensin bugün.
Şampiyon olarak kendimi umutluyum, mutluyum, sevinçliyim, güçlüyüm.
Hep mutlu ol, olur mu?
İnşallah olurum.
Tebrik ediyorum seni şu an.
Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum İpek seni.
Sağ olun.
Diğer inşallah yarışmalarda görüşürüz, tamam mı birlikte?
Ben inşallah yurt dışına çıkarım. Böyle Azerbaycan bakıyor Sumgayıt.
İnşallah.
Varsa İngiltere olur. Ne fark eder?
İnşallah.
İpek'in hedefleri çok büyük. İnşallah.
Aynen.
Vallahi büyük. Hayallerim büyük.
Tekrar tebrik ederim.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Engelli ve Yakınları Spor Kulübümüzün iki sporcusu masa tenisinde karşı karşıya. Bir yanda Toygun, bir yanda Baran. Kulübümüzün iki sporcusu birbirlerine rakip oldular. Dostluk, spor tabi dostluk, centilmenlik.